Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere captcha yazarak nasıl para kazanırsınız, onu göstereceğim. Öncelikle captcha nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Siteye giriş yapıyoruz. Aşağı tarafa kaydırdığımızda sistemin ne kadar ödediği hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Sağ üst tarafta kayıt butonuna tıklayarak e-postanızı ve şifrenizi yazarak kayıt oluyorsunuz. Kayıt işleminde başarısız olduysanız, sitemi takip edin veya yorumlar kısmına yazabilirsiniz, yardım edelim. Ben daha önce kayıt olduğum için direkt giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra üst tarafta çalışma butonuna tıklayarak işe başlayabilirsiniz. Start butonuna tıklayarak başlatıyoruz. Burada gördüğünüz gibi farklı şekillerde captchalar geliyor. Captchaları çözerek, enter diyerek paramızı alıyoruz. Para üst tarafta hemen hesabımızda. Gösterilen yazıyı yazıyorum ve enter diyorum. Kazandığımız paralar ana sayfada, balans kısmında gözükecektir. Kazandığımız parayı çekmek için de balans kısmının hemen aşağısında para çekme butonuna tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Burada farklı ödeme sistemleri mevcut. Size uygun olan cüzdanı seçerek paranızı çekebilirsiniz.
Dilerseniz sitenin uygulamasını indirerek çalışabilirsiniz. Hem Android hem de Windows için mevcut.